Özellikle ben de gerek bakan yardımcısı arkadaşlarıma, gerek jandarma genel komutanımıza, aynı şekilde polis teşkilatımızın değerli yöneticilerine, tüm kardeşlerime özellikle Ramazan'ın bu son akşamında buradan bayramınızı özellikle tebrik ediyorum. Mübarek Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık ve Rabbim feyzinden istifade edenlerden bizleri eylesin inşallah. Gerçekten çok çok anlamlı bir yerde, çok çok farklı bir yerde şu anda birliktesiniz, berabersiniz. Öncelikle sizleri şahsım, milletim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Verdiğiniz bu kutsal mücadelenin Rabbim inşallah zaferle sonuçlandığını görmeyi de bizlere nasip etsin diyorum.
Amin.
Ve değerli kardeşlerim, bu mücadelenin ne kadar kutlu, ne kadar kutsal olduğunu zaten biliyorsunuz. Ve bunun ucunda ne olduğunu da biliyorsunuz. Ve onun için de oradasınız. Ve şehadete yürüyen bu yolda ben inanıyorum ki, hep söylüyorum, şehitler tepesi boş kalmayacak diye. Ve sizler bunun namzetleri olarak bu yoldasınız. Ve bugüne kadar belki binlerce, on binlerce şehit verdik ama bunun en azından 5-10 katın fazlasını da bizler bu teröristleri yok ederek aldık, almaya da devam ediyoruz. Ve son günlerde yine artarak bu mücadele devam ediyor. Bu mücadele şu anda bulunduğunuz bölgede devam ettiği gibi hamdolsun Barış Pınarı'nda da devam ediyor. Afrin'de devam etti, İdlib'de devam ediyor, Libya'da devam ediyor. Ve bütün bunlar şu anda aslında her ne kadar dile getirilmiyorsa da dünyayı da hayran bırakıyor. Onu da sizlere özellikle söyleyeyim. Ve sizler hayır dualarla oradasınız. Bu dualar sizden hiçbir zaman eksik olmuyor. Ve inşallah bu zaferi noktaladığımızda gelecek nesiller de sizleri çok farklı anacak. Rabbim yar yardımcınız olsun. Ve şimdiden tekrar Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim bizleri nice bu tür mübarek bayramlara inşallah kavuştursun diyorum. Şehitlerimizi tekrar hayırla yad ediyorum. Gazilerimize Allah'tan şifalar diliyorum. Sizleri şahsım, milletim adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Allah yar yardımcımız olsun diyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Her birinin ayrı ayrı hem bayram dilekleri var, hem ellerinizden öpüyorlar. Allah razı olsun. Allah mahcup etmesin inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Hürmet ediyoruz efendim, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.